Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Dünya Süper Ligi oynuyoruz. Gerçi adını da beğenmedim ama ben bunu eskiden beri oynuyorum. Bu arada çok ses gelebiliyor. Bir zahmet şuradan kapatayım. Bir saniye. Tamam, kapattım arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bu oyunda bu oyunu ilk defa oynadığım için, yani ilk defa videosunu çektiğim için kupa yapacağız. Ben Türkiye yapmak istiyorum. Normalde Türkiye'yi pek yapmak istemezdim ama yapalım yine de. Yani ülkemiz. Tamam, sil. Ben bu arada iki kere şampiyon oldum arkadaşlar. Kupa aldım. Ülkelerle yapıyorum. Şöyle gelelim. Bu arada burada arkadaşlar bu Portekiz, İspanya falan kapalıydı. Eskiden açıktı bunlar. Şimdi kapanmış. Açamıyoruz yani. Türkiye. Rastgele seç dedik. Tamam. Şimdi bizim şeye keşke ikinci, beşinci grupta olsaydım. Güzel olurdu. Grubumuzda şu anda bilmediğim ülke var. Slovakya var. Bir de Danimarka var. Tamam. Ondan sonra İspanya, İsviçre, İsrail, Brezilya. Öyle öyle Katar falan diyor işte. Bilmediğim ülkeler de var. Galler de var. İsviçre de var. Tamam, o zaman başlayalım. İlk maçımız Irak. Irak'ın bayrağı böyle değildi galiba. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Arkadaşlar, Irak'ın bayrağı böyle miydi? Yorumlara yazın. Kayıtta mıyız? Kayıtta. Arkadaşlar, Türkiye eski Semih bile var. Gökhan var. Gökhan oynuyor mu hala bilmiyorum. Pek takip etmiyor mu? Oynuyor galiba.
Abi reklam çıkmış, haberim yok. Neyse. Ve Türkiye-Irak maçı başlıyor. Irak'ı yeneriz diye düşünüyorum. Çok basit çünkü ben Bulgaristan ilk kupamı aldığımda Bulgaristan'la Belçika'yı yenmiştim. Zorluk zordu. Ve Türkiye-Irak maçı başladı. Semih gidiyor. Semih, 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 Semih. Orta açtı. Nehut. Oyun galiba şaşırmış. Gökhan. Uğurlu kim lan? Kara bir adam. Adını da bilmiyorum. Gökhan. Tuncay. Arda Turan diyelim. Ki Arda Turan da olabilir. Direkten döndü. Direkten döndü. Allah'ım nasıl olur? Allah'ım nasıl olur direkten döner ya. Tuncay. Emre. Arkadaşlar Amra falan yazdığına bakmayın, oyun İngilizce. Emre vurdu. Değil. Kurem. Sar. Tuncay. Tuncay direkten döndü. Arda Turan gol. İşte bu. Arkadaşlar bu arada 7 round oluyor herhalde. 7. roundda bir tane küçük bardaktan bir kupa var. Yani öylesine benzettim, onu göstereceğim. Finali de. Hele finale gelelim. Söyle konuşamadım. Nehut, Nehut. Tabi ben Nehut. Nehit diyelim ona. Nehit. Gerçi adlarını da bilmiyorum da pek. Oyun biraz karıştırmış. Nehit. Alamadı. O Nehit derken Necati olabilir mi? Bilmiyorum. Neyse Nehit diyelim ona biz. Semih. Semih gidiyor. Semih. Semih orta. Arda Turan. Tabi Arda Turan mı bilmiyorum da ben Arda Turan diyorum.
Nefis bir gol. Mükemmel bir kafa ve 90 altından mükemmel bir gol. 2-0. Abi bu oyun şöyle bak. Şimdi adamı indiriyoruz. Yani böyle düşürüyoruz. Faul değil, dokunuyoruz. Faul. Bir şey var. Arkadaşlar bir free kick olsa keşke. Bana uzaktan büyük güzel gollerim var. Mükemmel. Bulgaristan'la falan, Bulgaristan. Tabi Bulgaristan eskiden seçmiştim de. Kalmış öyle. Olmadı. Belçika'yla da kupa aldım. Şimdi Türkiye'de sıra. Semih. Nehit'e bıraktı olmadı. Güzel paslarla oynamamız lazım. Uzaktan gol alamamamız lazım. Arkadaşlar tabi ceza sahası arkasından free kick olsun diyorum da atamam oradan. Emre. Emre. Nehit'e verdi. Nehit. Nehit. Kaleci Kuse. Küsermiş bana. Bir saniye. Tuncay. Tuncay. Kaleci mi? Kaleciden herhalde. Yok. Değilmiş. Semih. Alamadı Semih. Semih. Semih gidiyor Semih. Orta yaşlı Semih. Nehit'in vuruşu. Kaleci Kuset'te kaldı. Gökhan. Turan. Turan'ın vuruşu. Kuset. Bir dahaki rakibimiz kim olacak? Grupta kim vardı unuttum ya hemen. Semih. Yakından frikiklerim biraz kötü ama uzaktan gollerim var. Yani çok uzaktan. Orta sahaya yakın gollerim var frikikten. Neyse. Her bölüm bir maç. Gökhan. Semih. Al onu Semih. Ne Hut. Hut ne? Hut denim. Ne Hut? Ne Hut? Alırız onu Tuncay.
Aç oradan Tuncay. Emre'nin vuruşu. Kusset'te kaldı. Bak bu taktik arkadaşlar. Ben böyle çok zaman gol attım. Ama biraz da üstüne kaldı. Yani. Biraz da şansı var kalecinin. Oraya. Böyle bir adam yoktu Türkiye'de ya siyahi. Semih. Semih. Kaleci. Ve adam attı. Nehit. Nehit. Kuset. Kaleci ta nereye çıktı ya beni takip ederken. Gol atardım da orada. Bak dokunuyorsun faul. Vallahi bu sefer. Hadi hakem bitir. Bitir hakem bitir. Hakem bitir. Bitir mi? Top onlarken bitir. Irak'ı 2-0 yeniyoruz. Arkadaşlar bakmayın bakmayın, gözler kapalı. Ben orayı sansürlerim zaten. Yazarım oraya sansür diye. Editlerken. Aha Semih. Faul beklerken penaltı. Semih. Ya nasıl kurtarır? Kuset ama yeter artık ya. Penaltımı da kurtarmazsın. Arkadaşlar o penaltıyı görmediniz siz. Şanssızlık oldu bir an. Ya ben Irak'a 10 tane atmam lazım. İtalya'ya 10 tane atıyorsam. Semih orta. Nehit al onu Nehit. Nehit al onu Nehit. Ya çıldıracağım, penaltımı da çıkardı. Semih. At onu Semih bak. Çıldırtmayın beni Semih. Ya nasıl bu kaleci bug'lı mı? İçine Neuer kaçmış.
Gökhan Gönül. Arda Turan. Top sür ayağından açtı Arda Turan. Ortasında açtı Arda Turan. Küset. Kuset. Gökhan. Semih. Arda Turan. Arda Turan. Ya yeter. Türkiye'yiz biz. Nasıl atamayız o kaleciye? Artık kuset midir, muset midir? Abi yeter, vallahi yeter. Sabrım taşacak. Al Arda. İşte bu ya. İşte şu. 2 saat denedik, denedik, denedik. Penaltıyı bile kaçırdık. Yeter ama artık yani. Benim oyuncular da kaleci bug'lı. Sonra da Arda Turan'la öyle vurunca gol. Hani ne oldu? Kaleci. Kuset. Öldü mü? Nehit gidiyor, Nehit. Nehit vurdurmadılar. Selçuk var mı Selçuk İnan? Semih orada biraz kötü gitti. Semih. Kuset. Gökhan. Arda Turan. Semih. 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 Dışarıya. Tuncay Alon'u. Gökhan Gönül. Tuncay Alan'ı. Arkadaşlar bir saniye durdurmuştum. Tamam. Gikun ne? Gökhan Gönül var da Gökhan var mı acaba? Semih. Semih. Nehut. Nehit. İşte bu. 4-0. Atın çocuklar, atın. Türk'ün gücü işte bu. İşte şu ya. Bir de free kick olsa, bir de penaltı. Bir tane daha penaltı olsa affetmem. Nehit kalecide kaldı. Semih. Turan Arda. Turan Arda. Orada Turan çok bastı. 15 15 dakika olmuş. Neyse. Az kaldı. Emre. Orta Kuset elinden kaçırsaydı goldü. Kaçırmıyor ki kaleci, baglı baglı diyorum ben.
Benim o şutlarımı kimse çıkaramaz yoksa. Neuer bile çıkaramaz. Tuncay mısın? Ne şu topu dışarı atamaz. Ya yeter. Allah Allah. Gökhan Gönül al onu. <clears throat> Çıldıracağım ama. Dördüncü taç bu. Ureoli. Uyuma Ureoli. Abi bizim takım bir... Semih gidiyor. Semih, Semih, Semih. Samet. Samet de olabilir, Semih de olabilir. Semih. Kes onu içeriye. Oha, Kusek'ten çıktı. Kesin kesin. Volkan. İlk topunu tuttu Volkan. Volkan. At onu Volkan. Dik onu 89. dakika. Semih koş. Semih, Semih, Semih. Ah Semih. Bah Semih. At onu Semih. Ne yapıyorsan yapama, at onu Semih. Tuncay. Hadi Tuncay. Son dakika. Semih at onu, hakem bitirir. Bak bu hakem kötü bir hakem. Son anda. Hadi arkadaşlar. 90. dakika. Nehit! Ya nasıl dışarı? O bak bak izleyelim izleyelim. Röveşata gibi. Aynı röveşata çekmiş. Hadi beyler bitir. Hakem bitir. Hakem bitirme. Hakem bitir ya da bitir bitir. Bitir. Hakem bitirme. Hakem bitirme. Hakem bitirme. Bitirme hakem. Kes onu içeriye Nehit. Tuncay al onu Tuncay. Tuncay. Gökhan. Gökhan koş. Hadi Arda Turan. Semih. Semih. Olmadı Semih. Son saniyeler penaltı diyeceğim. Penaltı da değilmiş. Semih çık çık, o top onlardan çıkar. Bizden çıktı. 90. dakika hakem bitir. İşte bu. İşte bu. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.